Bitcoin'de kısa vadeli zaman diliminde oluşmuş olan bir boğa bayrağı yapısı söz konusu. Bir direnç alanının üzerindeyiz. dört saatlik zaman diliminde yükseliş senaryosunu tetikleyecek bir teknik yapı da var. Bunları konuşacağız. Aynı zamanda herkesin dilinde olan Wyckoff Accumulation modelinin Bitcoin fiyatında nasıl çalışabileceğinin üzerine değineceğiz. Bu yapının aynısını fiyat grafiğine geçirdim. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak otuz dört bin iki yüz dolar civarında seyrediyor. Kısa vadeli zaman diliminde Bitcoin otuz üç bin beş yüz direncini yukarıya doğru kırdı. Fakat benim beklediğim hacimli alım gelmedi. Bu yüzden herhangi bir long pozisyon denemesi yapmadım. E, dün burada bir kama yapısı oluşmuştu. Mesela Bitcoin'de çok e, düşüş gösterecek bir e, yapı oluşmuştu. Kırılım da gerçekleşti ama sert bir alım ile beraber yukarıya doğru bir mum dikti Bitcoin. E, böyle bir durumda aslında yapacağınız hiçbir şey yok. Bu teknik analizin çaresiz kaldığı bir hareket. Aslında bu alanda mesela kırılımla beraber short açan bir arkadaşın kesinlikle hata yaptığını söyleyemem. Ben grafik karşısında değildim. Grafik karşısında olsam büyük ihtimalle ben de bir short denemesi yapardım. E, ama e, burada yani teknik analizin her zaman sihirli bir çubuk olmadığını söylüyorum ben. Teknik analiz sadece hata payınızı düşürecek önemli bir etkendir. Yine burada teknik analizin e, çaresiz kaldığını ve yukarıya doğru bir hareketin gerçekleştiğini görüyoruz. Bir trader olarak tabii ki bu alanda stop olup yeni formasyonları aramamız gerekir. Şimdi kısa vadeli hareketlere baktığımız zaman Bitcoin'de burada minik bir boğa bayrağı yapısının da oluştuğunu görüyoruz. Bu boğa bayrağı bir kırılım gelirse ara direnç olan otuz altı bin beş yüz dolar civarına bir hareket gerçekleştirebilir. İşin negatif tarafındaysa, düşüş senaryosun, senaryosundaysa burada minik bir yükseliş trendi söz konusu. Bu trendin aşağıya doğru kırılması tekrar otuz üç bin beş yüz doların denenmesine neden olacaktır. otuz üç bin beş yüz aşağıya doğru kırılırsa tekrar otuz bin dolara bir süzülme daha görebiliriz. Yani burada benim alacağım aksiyon ne olur mesela? Burada bir kırılım gelirse boğa bayrağı yapısında yüzde yedilik yüzde sekizlik bir yükselişten faydalanmak adına bir e, long pozisyon açarım yakın stoplu. Eğer aşağıya doğru bir kırılım gelirse otuz üç bin beş yüzün aşağıya doğru kırılmasıyla beraber e, bir short pozisyon açarım. Yine otuz üç bin beş yüz üzerine stop koyarak, yani benim alacağım aksiyon bu olur kısa vadeli zaman diliminde. Şimdilik Bitcoin'de durum bundan ibaret. E, biraz orta vadeli e, fiyat hareketleriyle ilgili de düşüncelerimi paylaşacağım. Direkt oraya geçiş yapalım hatta. Wyckoff modeliyle geçiş yapalım. Bu aralar Twitter üzerinden, YouTube üzerinden, TradingView üzerinden herkesin bu modeli konuştuğunu görüyorum. Tabii ki bir de yükseliş e, vaat eden bir model olunca insanlar daha fazla e, üzerine konuşuyor, daha fazla konsantre oluyor. Bu modelin aynısını Bitcoin'de dört saatlik zaman dilimindeki e, fiyata yansıttım. Böyle daha net görelim, daha net konuşalım dedim.
Şimdi arkadaşlar buradaki e, accumulation şeması e, gerçekten de Wyckoff modeline göre bir düşüş yaşandıktan sonra e, bir akümülasyon dönemini, daha sonra da direnç alanının kırılmasıyla beraber yukarıya doğru hareketin gelmesini hedefliyor. Buradaki direnç alanı modele göre yaklaşık olarak kırk kırk bir bin dolar civarına denk geliyor. Yani modelin hedeflediği yaklaşık olarak elli elli iki bin dolar civarına bir atağın gerçekleşmesi için kırk bin doların yukarıya doğru kırılması gerekir. Kısa vadede Wyckoff modelinin gösterdiği şey bu aslında. Ama e, daha önemli bir şey anlatayım ben size öncelikle. Arkadaşlar Wyckoff modeliyle ilgili ben daha öncesinde bir video yaptım. Çünkü Wyckoff modelinin neredeyse aynısını Bitcoin'in fiyat hareketlerinde gördük. E, günlük grafik üzerinde, hatta burada direkt Wyckoff modelini göstereyim ben size. Distribution şemasına bakalım. Evet. E, buradaki şemada mesela yukarıya doğru bir hareket, daha sonra bir e, higher high daha, sonra son zirve ve aşağıya doğru bir süzülme söz konusu. Keza Bitcoin'de de aynı, e, bunun aynısını, bu fiyat hareketlerinin aynısını görmüştük. Bu yüzden bununla ilgili bir video da yaptım. İzlemediyseniz kartlar kısmına bırakıyorum. İzleyebilirsiniz. Ve büyük zaman diliminde bu modelin hala tamamlanmadığını da gayet net bir şekilde görüyoruz. Şu an bu modele göre tam bu alandayız. Buradaki destek alanındayız. Şurada görmüş olduğunuz destek alanında yaklaşık olarak otuz bin dolar civarına denk geliyor bana sorarsanız. Buranın aşağıya doğru kırılmasıyla beraber aslında boğanın e, sertleştiği döneme doğru, yani şuradaki fiyat hareketine doğru yaklaşık olarak on yedi on sekiz bin dolar civarına denk geliyor. E, burayı aslında baz alıyoruz. Bitcoin'de bu düşüşün tamamlanması beklenilir. Yani benim de mesela e, aslında Bitcoin'de ayı sezonunun bitiminin bu alana gelmemizle yaşanacağını düşünüyorum. Ben bu alanın alım için, uzun, orta uzun vadeli alım için ideal bir alan olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden büyük zaman diliminde Wyckoff modelinin aslında tamamlanmadığını da gayet net görüyoruz. Günlük grafikte bakmamız gerekirse şu an bulunduğumuz bölge buradaki bölgeye denk geliyor. Bu yüzden ben dört saatlik zaman diliminde oluşmuş olan bir akümülasyonun, yani bir e, toplama döneminin aslında e, şu an yukarıya doğru kırılımla sonuçlanacağını şahsen düşünmüyorum. Ben bu alandan aşağıya doğru süzülmemizin, ayı sezonunun biraz daha devam etmesinin daha olası olduğunu düşünüyorum. E, Wyckoff modeliyle göstermem gerekirse tekrardan yaklaşık olarak on yedi on sekiz bin dolar civarına bir düşüş dalgasının daha gelmesi e, bana daha olası geliyor. Tabii ki burada yirmi üç bin beş yüz desteği çok önemli bir destek olacaktır. O alana gevşersek eğer o alanda bir değerlendirme yapmamız gerekecek. R S I'ye bakmamız gere-, gerekecek, M A C D'ye bakmamız gerekecek, hacime bakmamız gerekecek, birçok farklı indikatöre bakmamız gerekecek. Ama e, bu alandaki akümülasyonun aslında e, şurada gösterilen akümülasyon olduğunu da şahsen düşünmüyorum. Bu akümülasyon tipi bir akümülasyon yaşanacak, kesinlikle yaşanacak ama bunun e, günlük grafik üzerinde böyle kayda değer bir e, Yatay dönem olması gerekiyor. Şu an uzun bir süre yatay dönemde olmamıza rağmen hala bu kadar kayda değer bir e, toplama dönemi geçirdiğimizi düşünmüyorum. Bu dönem aslında insanları bıktıracak bir dönem olacak. Yani bana sorarsanız eğer Wyckoff modelinin accumulation şeması çalışacaksa, modeli çalışacaksa buradan aşağıya doğru bir hareket, daha sonrasında burada günlük grafik üzerinde bu tarz bir akümülasyon, daha sonrasındaysa bir sonraki rally'nin başlamasını beklerim. Bu modelle ilgili düşüncelerim de bundan ibaret. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.